Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toyshop'tan şöyle büyüyen bebeğim aldım. Yanında da şöyle bir Barbie aldım.
Bunları da göster.
Çantası. Bu da kardeşim aldı. Tabii biz dayanamadık.
Ve bir tane daha köpek aldı.
Evet, biz dayanamadık. Tabii ki de açtık. Sonra video geldi aklıma, hemen çekmeye başladım.
Bir tane köpek aldı.
Bir tane de böyle köpek aldım.
Yürüyen.
Yürüyen köpek. Çok güzel.
750 lira.
Evet, biz tabii açtığımız için size tekrardan göstereceğiz. Bunun saçı da uzuyormuş arkadaşlar. Şöyle bakın.
Ah elim.
Bir dursun. Şöyle mamasını verince böyle de uzuyor. Bakın, çektikçe geliyor saçı. Şurada bir delik var. Çektikçe saç geliyor. Saçı da uzuyormuş.
Bunlar malzemeleri mi?
Haha. Malzemeleri. Evet, bunlar malzemeleri.
Ayakkabı, tarak, önlük, biberon yok.
Eti, ayakkabı, tarak, önlük. O ne?
Şampuan, biberon gibi bir şey herhalde.
Arkadaşlar, bunu bilen var mı?
Kameraya göstersen görecekler.
Şöyle anlamadım. Bir de böyle bir Barbie bebek aldım. Param arttı. Şapkası da var, unutmayalım. Bir de şöyle bir göstersene bir.
Neyi? Yok.
Şöyle takılıyor. Bir tane de battaniyesi var. Bu şu anda bunlar benim. Bunlar kardeşimin. Bu yürüyen köpek böyle ama pilini takmadığımız için daha çalışmıyor.
Burada.
Yürüyen bebek. Tabii biz bunu hemen açtık ama geri hemen taktık. Şöyle tepeden göstereyim. Eteği var, biberonu var. Şöyle görünüyor mu? Bezi var. Terliği var ve botları var arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar, ben açıp hemen bunları giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayakkabısını giydirdik. Bunu giydirdik. Şimdi burada da bir tane bileziği var. Kurdalesi. Burada önlüğü var arkadaşlar. Tarak. Bunun ne olduğunu anlamadım ama sanırım bu da bir biberon. Bu da başka bir biberon. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, açalım hemen.
Oradan açmasana. Şuradan tut sen, ben açayım.
Tamam. Ablam yardımcı olacak.
Bantını aç şuradan. Neyse.
Evet arkadaşlar, çok fazla bant olduğu için zor açabildik. Ama sonunda açtık. Çıkartalım. Ay, hala açılmıyor.
Neyse alttan çek. Çek.
Şu ama çıkmıyor. Ah işte. Şimdi şuralarını kesiyorum.
Arkadaşı.
Kafasını kestim.
Dur Nisa.
Bilekliği mi var?
Ben yapayım.
Ha.
Tut.
O zaman arkadaşlar biz açıp geliyoruz.
Oradan.
Evet arkadaşlar, bebeğimi giydirdim. Bu şekilde çantası eline sabit. Ayakkabısını giydirdim. Bence çok güzel. Işıl ışıl da parlıyor. Bu arada arkadaşlar hediye olarak da yanında şöyle bir yüzük vardı. Bu da çok güzel. Bu birinci Barbie bebeğim arkadaşlar. Bu da ikincisi Baby Life. Bu şapkası. Bu arada az önce göstermeyi unutmuşum. Büyüyen bebeğim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kardeşinin oyuncağını göstereceğim. Evet arkadaşlar. Böyle bu da. Burada bezi de var. İçinden bezi de çıktı. Bu da köpeğicik. Çok tatlı değil mi? Bakın. Şurada tuş şeyi var. Buraya pil takınca bu da çalışıyor. Bu arada bebeğin botları, terliği ve eteği, biberonu var. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça